Herkese merhabalar. Bugün hamilelik esnasında Down sendromu riskinden bahsedeceğiz. Bu daha çok ikili test, dörtlü test veya üçlü test gibi laflar duydunuz. Hatta bazen zaman zaman buna zeka testi gibi şeyler duyuyoruz. Üstelik bazen bazı hastalarımızda ikili test, dörtlü test sonucu çıktığı zaman hemen bir kaygılanma, işte bebeğimde bir sıkıntı olacak mı vesaire gibi durumlara sebebiyet veriyor. O yüzden eğer böyle bir durum varsa ve bu videoyu izliyorsanız burada detaylı bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Önemli olan burada şu, yani bu taramalarda, bu tarama testlerinde önemli olan şey şu. Bebeğinizi gebeyken, anne karnındayken Down sendromu olup olmadığını öğrenmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Önemli olan şey bu bir kere. Buna karar vermek lazım. Ha, bu arada belki de daha önemlisi Down sendromunun ne olduğunu bilmek gerekiyor. bin sekiz yüz seksen altı yılında ilk defa İngiliz bilim insanı John Langley Down tarafından Mongolizm adıyla tanımlanmış. Değişik fenotipteki çocukları görünce böyle tanımlamış. Ancak bunun ne olduğu ta bin dokuz yüz elli dokuza kadar anlaşılamamış aslında tam olarak nedeni. bin dokuz yüz elli dokuzda bunun bir genetik hastalık olduğu, trizomi yirmi bir olduğu, yirmi birinci kromozomun ekstradan bir tane daha kromozoma sahip olduğu keşfediliyor. Yani bu hastalık yüz yıldan uzun süredir bilinse de bin dokuz yüz elli dokuzda artık bunun bir genetik hastalık olduğu ortaya çıkıyor. Yani Down sendromu demek aslında normalde kırk altı kromozomlu olan bizlerin kırk yedi kromozom olması doğuştan genetik bir şekilde yirmi birinci kromozomun ekstra tekrar etmesi demek. Bu ekstra genetik materyal tabii çocuğa bir sürü farklı şeyler katıyor. Ne yazık ki bu durum yaklaşık altı yüzde bir canlı doğumda görülüyor. Yani altı yüz canlı doğumda bir tanesinde Down sendromu ortaya çıkıyor. Ve bu duruma baktığımız zaman eğer Türkiye'de yılda bir milyon iki yüz bin doğum olacağını düşünürsek yaklaşık her sene Türkiye'de iki bin iki bin beş yüz tane Down sendromlu çocuk doğacak demektir. Tam nedenini bilemiyor, tam rakamını bilemiyoruz ama Türkiye'de büyük olasılıkla yetmiş bin civarında Down sendromlu çocuk var diye tahmin edilmektedir. Baktığımız zaman Down sendromlu hastalara temel özelliği e, özellikle zihinsel engelli olmalarıdır. Bu çocukların tipik bir yüz görünümü vardır. Hemen burada resmi koyacağım zaten. Bu çocuklardaki zihinsel engelli ki çoğunuz görmüşsünüzdür. Çocuklar da kimi zaman hafif, kimi zaman da orta düzeyde bir zihinsel engellilik oluyor. Zaman zaman kendi işlerini yapamaz durumda oluyorlar. Ama genellikle çoğunlukla kendi işlerini, kendi e, günlük hayatlarını sürdürebilseler de özel bir eğitim veya denetime ihtiyaç duyuyorlar bu çocuklar. Özellikle Down sendromlu çocuklarla ilgili eğer iyi bir eğitim alırlarsa, özellikle ilgilenilirse bu çocuklarla gerçekten çok güzel başarı öyküleri duyuyoruz. Tabii burada bu noktada Down sendromlu çocuklarla ilgili dünyada da pek çok bu bir hastalık mıdır değil midir, terminasyon gerekiyor mudur değil midir pek çok tartışma var. Etik, sosyal, toplumsal bir sürü boyutu var bunun ama bugün konumuz bu değil. Bizim konumuz şu. Kadın doğumcu olarak biz hastalarımıza görevimiz istiyorlarsa eğer anne karnındaki çocuğun Down sendromu olup olmadığını tespit etmek. Ve tespit edersek de hastaya şunu söylemek. İstiyorsanız bu gebeliği sonlandırabiliriz diyebilmek. Genellikle hastalar şunu soruyorlar. Bu bende de bu risk var mı? Ben genç bir hastayım diyor. Down sendromu riski hemen hemen her hastada vardır. Yaş arttıkça artsa da bu risk maalesef her gebelikte var. Down sendromlu bir çocuğa sahip olursanız bu çocuğu gelecekte kalp problemleri, işitme problemleri, görme problemleri, işte kalp hastalıkları, tiroid hastalıkları, ilerleyen yaşlarda Alzheimer, lösemi, yine mide bağırsak bozuklukları, epilepsi gibi pek çok hastalıkla karşılaşabiliyor bu çocuklar. Ancak yine de ortalama ömürleri elli altmış yıl sürebiliyor. Bugünkü bilgimiz bu şekilde. yirmi yaşında bir gebeyseniz Down sendromu olma riskiniz bin dört yüz yetmiş beşte bir, otuz beş yaşında bir gebeyseniz ise üç yüz ellide bire düşüyor bu risk. Hele kırk yaşında hamile kaldığınız zaman Down sendromlu bir çocuğa sahip olma ihtimaliniz e, neredeyse seksen beşte bire düşüyor. Biz işte sizlere tarama testi yaparak, yeri geliyor bir kan alarak, yeri geliyor ultrason yaparak karnınızdaki çocuğun Down sendromlu olup olmadığını size söylemeyi arzu ediyoruz. Ancak şu unutulmamalı, bu tarama testlerinin hiçbiri kesin garanti sonuç vermiyor. O yüzden bu noktada e, buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Günün sonunda eğer biz bu tarama testlerinin sonunda tanı testine gider ve çocuğun Down sendromlu olduğunu anlarsak eğer, biz size terminasyon önerebiliriz. Bu beraber alınabileceğimiz bir karar ama nihai karar sonuçta hastanın ve eşinin beraber vermesi gereken bir karar oluyor. Bu tabii sizin isteğinize, dini inancınıza, değer yargılarınıza göre değişiyor. Kimi hasta çocuğu aldırmak istiyor, kimi hasta istemiyor. Ancak biz tüm bilimsel kuruluşların önerisi üzerine yaştan bağımsız olarak bütün hastalara Down sendromu tarama testini öneriyoruz. Hepsine. İster yirmi yaşında olsun, ister kırk yaşında olsun. Ancak bazı hastalar bu testi hiç yaptırmak istemiyorlar. Örneğin hasta diyor ki ne olursa olsun ben zaten bu çocuğu aldırmayacağım diyor. Kimi hasta diyor ki benim diyor dini inançlarıma ters, ben bu çocuğu zaten aldırmayacağım, boş yere bu testi yaptırmayalım diyor. Kimisi diyor ki tarama testini sen yapacaksın bana ama sonunda yine iğne saplayıp bebekten su alacaksın. Ben bu iğneli işlemleri zaten istemiyorum, yaptırmayacağım. O yüzden boşuna uğraşma diyor. Kimisi de diyor ki ya diyor ben şimdi testi yaptıracağım, pozitif çıkacak sonuç, benim kafam karışacak, ben çok endişeleneceğim, çok korkuyorum, bunu yaptırmak istemiyorum diyor.
Bunlar makul, anlaşılabilir gerekçeler. Ama bazı hastalar bilgi eksikliğinden dolayı yaptırmak istiyorlar. Örneğin hasta diyor ki bize, ben diyor gencim diyor, spor yapıyorum diyor, bana bir şey olmaz. Down sendromunun gençlikle veya spor yapmayla bir riski sıfırlamazsınız. Genç olmak Down sendromu riskinizi azaltır ama yine riskiniz vardır. Her hamilenin bu riski vardır. Kimi hasta diyor ki ben diyor alkol diyor sigara kullanmıyorum diyor. Mutlaka diyor e, ben de böyle bir şey olacağını düşünmüyorum diyor. E, o hastaya da evet alkol sigara kullanmamak güzel bir şey ama e, bu yine Down sendromu riskinden bağımsız. Kimi hasta diyor ki bizim ailede böyle şeyler yok, bize bir şey olmaz. Genelde Down sendromunun ailesel geçişi yok. O yüzden e, yine Down sendromu riskini ekarte edemiyoruz. O anlamda Down sendromu ile ilgili ki kim hastada işte illa sonucun pozitif çıkacağını, kaygılanacağını düşünüyor ama çoğu hastada sonuç negatif çıkıyor. Yani düşük riskli çıkıyor genellikle. Peki sonuç olarak siz ne yapıyorsunuz tarama testi olarak derseniz, biz atıyorum erken haftalarda bize gelmişseniz on bir on dördüncü haftalarda ikili test yapıyoruz. İki hormon parametresine bakılır. Aynı zamanda da ultrasonografi ile bebeğin ense kalınlığına bakılır. İkili test budur. Ve Down sendromlu bir çocuğu yakalama şansı yüksektir. Başarılı bir testtir. Ama ikili testi kaçırmışsanız eğer dörtlü test planlıyoruz. Artık üçlü test çok yapmıyoruz. Hemen hemen çoğu hastanede de zaten üçlü test kalmadı. üç hormon parametresine bakılan eskiden yaptığımız Down sendromunu yakalama gücü az olan bir testtir. Hele ki son yıllarda fetal D N A dediğimiz bir tarama testi geldi ki bu test sonucunda neredeyse yüzde doksan sekiz ihtimalle bebekte Down sendromu var mı yok mu bunu anlayabiliyoruz. O yüzden demek ki elimizde ikili test, dörtlü test ve fetal D N A varmış. Anne karnında Down sendromlu bebeği anlamanın yegane yolları tarama testlerinden birer tanesi. Bu size kalmış bir şey, hangisini yaptıracağınız. Ancak burada fetal D N A dedim, son yıllarda daha yeni yapılan bu test maliyet nedeniyle henüz tam olarak sıklıkla yapılmamaktadır. Çünkü maliyetleri şu anda yüksektir. Çünkü yurt dışına gidiyor vesaire, dolarla, euroyla satıldığı için bu testler bu yüzden de pahalı testler haline alıyor. Ama biz hastamıza yine de bunları anlatıyoruz, gerekirse de öneriyoruz. Test sonuçları çıktığı zaman, mesela bir tane örnek buraya koyuyorum şimdi test sonucu. Test sonucu çıktığı zaman sonuç bize kesin Down sendromu vardır yoktur vermiyor. Bize ya yüksek risktir ya düşük risktir gibi bir risk skoru veriyor. Atıyorum diyor ki mesela iki binde bir Down sendromu riski var diyor. Bu ne demek? iki binde bir ihtimalle bebekte Down sendromu olacak. Yani aynı kan, aynı sonuca sahip iki bin kişi ne? Bir, birinde Down sendromuyla karşılaşacağız. Aynı haftada gebelikte. O yüzden düşük risktir bu. Hastaya diyoruz ki takiplere devam edelim, bebeğin riski yok. Ama dediğim gibi tarama testleri öyle kesin garanti yoktur ya da vardır demez, diyemez. Öyle bir gücü yoktur bu testlerin.
Eğer illa kesin tanı testi istiyorsak o zaman ne yapıyoruz? İğne batırıyoruz. Amniyosentez, bebeğin suyunu alma veya plasentadan örnekleme alarak hücre örneğiyle chorion villus sampling diyoruz. Kesin tanıya gidebiliyoruz. Ama iğne batırdığımız zaman gebelik süresinde bunun da riskleri var tabii. Özellikle düşük yapma, bebeği kaybetme gibi riskler söz konusu oluyor. Onun için burada iyi bir denge sağlıyoruz. Eğer siz testi yaptırdınız ve testiniz diyelim yüksek riskli geldi. Eğer test yüksek riskli gelirse o zaman önümüzde üç yol var sadece. Diyoruz ki bak diyoruz risk yüksek. İstersen bu riski hiç kafaya takmayıp gebeliğini devam ettirebilirsin. Bebek doğduktan sonra bakılır. Gerekirse bebek doğduktan sonra genetik analizi yapılır. Bu birinci yol. İkinci yol, istersen sana tarama testin yüksek, fetal D N A testi yapalım. Bu maliyeti karşıla bir şekilde. Fetal D N A çünkü büyük olasılıkla tanı koyacak. Eğer negatif gelirse bunun negatif prediktif değeri, tahmin etme değeri yüksek olduğu için bu teste güveniriz. Rahat rahat gebeliğin geri kalanına devam edersin diyoruz. Üçüncü ihtimalde tarama testin pozitif geldi. Artık risk var ve risk yüksek. Bu yüzden istersen sana iğne batıralım. Ee, anne karnından bebeğin suyunu alalım ya da plasentadan örnek alalım. İstersen haftasına göre bunu yapıyoruz. İstersen kesin tanı koyalım. Down sendromu çıkarsa da sonuçta biz sana istiyorsan sonlandırma önereceğiz. Nihai karar yine senin, eşinle beraber bu kararı ver diyoruz. Hastalarımıza bu bütün bu konuşmayı anlattığımız zaman gerçekten iyi bir kooperasyon sağlıyoruz. Güzel götürebiliyoruz işi. Ama tekrar söylüyorum, lafın özü, altı yüz canlı doğumdan birinde gördüğümüz Down sendromu taramaları, ikili test, dörtlü test, bunların hiçbiri kesin sonuç vermiyor. Ama herkese öneriyor muyuz? Evet, herkese öneriyoruz. İleri yaşlı olanlara kesinlikle öneriyoruz. Hatta otuz beş yaşın üstünde fetal D N A'da yaptırmalarını öneriyoruz. Hatta biz bazı hastalarda direkt e, çok şüpheli hastalar olursa ultrasonografi bulgusu vesaire direkt sıvı aldırmayı bile önerebiliriz. Ama nihai karar sizin. Siz ne karar verirseniz biz o kararın arkasındayız, yanınızdayız. Ancak bütün bunları, bütün bu çerçeveye hakim olmanız, bu bilgileri biliyor olmanız lazım bu kararları sağlıklı karar alabilmek adına. O yüzden umarım hiç böyle bir sorunla karşılaşmazsınız, hiç başınıza gelmez. Ee, İnşallah sağlıklı, güzel gebelikleriniz olur. Ama testlerden korkmayın. Yalnız e, bilgilenmemekten korkun. Bildikten sonra sağlıklı karar vermek daha kolay oluyor, emin olun. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size özel, kafanızda olan herhangi bir şey var veya söylemeyi unuttuğum bir şey olursa lütfen hemen aşağıda yorumlar kısmına yazın. Ee, ben de cevaplamaya çalışayım. Ee, onun dışında umarım hiç bunlarla muhatap olmadan sağlıklı, güzel gebelikleriniz olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.